Herkese merhabalar. Hafta büyük yıkımlarla kapandı. Amerikan borsalarında sert geri çekilmeler, Avrupa tarafında, Kanada tarafında, Birleşik Devletler tarafında, Türkiye Cumhuriyeti tarafında. E, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki borsa tarafıyla alakalı malum biliyorsunuz uzun zamandır negatif seyir devam edecek kelimelerini kullandık. Banka endekslerine dikkat çektik ve düşüncelerimiz e, maalesef gerçek oldu. Birçok insanın canı yandı. E, dün atmış olduğumuz parça videolarda bazı teknik aksaklıklar oldu. Videolarımız tam yüklenmemiş. Bu konuyla alakalı da özür dileriz. Kısaca her şeyi toparlayacağımız bir video olsun. E, bunu da belirtelim. Şimdi arkadaşlar hafta sonu kapanış rakamlarında ons gümüşte çok kuvvetli bir geri çekilme, yüzde dört ve üstünde bir kapanış. on sekiz seksen bölgesinde on sekiz elli ve üstündeki saatlik hareketlerin geleceğini, on dokuz bölgesinin tekrardan üstüne çıkacağını öngörmekteyim. Çünkü son bir, bir buçuk senedir hafta sonları ki ters tarafa dönmüştü, pozitif kanaldaydı, şimdi negatif kanalda farklı emareler var. Bunun en büyük teknik olarak yorumunu yaparsak Amerikan dolar endeksinin yüz on üçü görmesiydi. Amerikan dolar endeksinin dünyadaki tüm metalar karşısındaki sert yükselişi, Fed'in sıkı duruşu, ayrıca sert ve etkili söylemler Amerikan dolarını dünyadaki tüm para, para birimleri dışında emtialar karşısında da güçlendiriyor. Fakat Amerikan ekonomisinin her halükarda resesyonda olduğu şu dönemde Fed'in gerçek amacının çok hızlı bir şekilde üretim tarafını, arz tarafını kısarak fiyatları bir miktar aşağı çekmek. Ardı tufan. Yani demeye çalışıyorum ki Fed elini çabuk tutmak zorunda, hızlı hareket etmek zorunda, piyasayı olabildiğince hızlı bozup ardından parasal genişlemeye devam etmek zorunda. Zaten ons gümüşte on yedi kırk sentlik dolar, yani on yedi dolar kırk sent aşağıda dipte görmüş olduğu elli iki çarpı iki, iki yıllık ortalamanın çok üstünde bir kapanış yaptı. on sekiz kırk on sekiz altmış bölgesi, on sekiz kırk beş rakamı. Dolayısıyla ben bu rakamın daha üstünde bir açılış rakamı geleceğini öngörmekteyim. Ons altında iki yıllık ortalamanın da diplerini gördük. bin altı yüz kırk rakamından kapanış yaptı. Ons altın, ons gümüş rasyosunda da ons altın maalesef yukarı gitti. Zaten ne diyoruz? Ons gümüşün yukarı gitmesi lazım rasyodaki ons altın ve diğer tüm metalleri peşinden sürüklesin. Burada e, kapanışa doğru daha aşağı rakamların gelmesini önleyen hareketler şimdi Rusya tarafından geldi. Rusya'nın kısmi seferberlik haberi Amerikan Merkez Bankası Fed Başkanı konuşmasından saatler önce, faiz kararından saatler önce geldi. Bu bir destek oldu. Ayrıca Çin-Tayvan gerginliğinde Çin'in soğuk savaş tehdidi de e, bir miktar kıymetli metalleri destekledi. Fakat unutulmaması gerekiyor ki dünyadaki tüm emtialar dolara bağlı. Dolayısıyla dolar endeksinin yüz on üçleri, yüz on iki ellileri, yüz on üç, yüz on üç yirmileri gördüğü bir ortamda kimse diğer metaların yükseliş beklemesin. Tabii ki bu da uzun süre sürdürülemeyecek. Fed'in videonun başında anlatmış olduğumuz gibi parasal sıkılaşmayı çok hızlı bir şekilde etkin söylemlerle destekleyerek on birimlik işi kırk birimlik hissettirmek. Yani diyorum ki Fed bu yılın sonuna kadar ne yapıp ne edip emtiaları kuvvetli bir şekilde aşağı baskıladıktan sonra parasal genişlemeye gidecek. Ayrıca Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan kuvvetli faiz artışları gelecek. Buna bağlı olarak altın gümüş rasyosunda da ters hareketler olacak. Şu anda altın gümüş rasyosu doksanın altında, doksan dört doksan beşler geldiğinde ons gümüşte on yedi kırk bölgesine kadar geri çekilmiştik. Burada olumlu bir rakam var. doksanın altında seksen altı seviyesinden kapattı. seksen altı seksen altı. Dolayısıyla e, Fed'in faiz kararının etkileri, bunun iki günlük piyasalar üstündeki negatif etkileri artık piyasalar tarafından kabul edildi. Dolar kraldır, nakit kraldır. Bank of America'nın söylemiş olduğu kelimeye ben de katılıyorum. Lakin ons gümüş, ons altın fiyatlarında Avrupa Birliği Merkez Bankası önümüzdeki günlerde arttıracağı sıfır yetmiş beş veya bir tam puanlık faiz artışıyla Euro dolar paritesinde şu anda sıfır doksan altı kanalında orada bir sıfır bir rakam tekrar geri gelmesi ve akabinde ons altın, ons gümüşte pozitif seyir. Altın gümüş rasyosunda da kuvvetli bir baskılama oldu. Bu da tersine dönecektir. Hafta içi pozitif haberler bekliyorum. Ons gümüş tarafında, akabinde ons altında peşinden sürükleyecektir. Borsalar tarafında negatif, fonlar tarafında negatif, fiziki malda ve gözle görülen, elle tutulan her şeyde kalınması gerektiği kanaatindeyim. Dolayısıyla bu gelişmeler ışığında içeride dolar T L'ye de geldiğimizde neyi göreceğiz arkadaşlar? Kuvvetli sert yükselişler, on beş yirmi kuruşluk günlük hareketler, on sekiz otuz beş bölgesi üstündeki saatlik kapanışlar, on sekiz altmış bölgesi, on sekiz altmışın aşıldığı an itibariyle söylemiş olduğumuz gibi on dokuz altmış bölgesi ki on dokuz altmış bölgesi malum biliyorsunuz piyasa anket katılımcıları Merkez Bankası'nın son e, anketlerinden çıkartılması bir anlam ifade etmiyor. Bir öncekinde on dokuz altmış rakam söylenmişti. Bu iyimser bir tahmin demiştik. Yıl sonu dolar T L yirmi iki liranın üstünde yirmi altı rakamına kadar ulaşacak diye öngörüyoruz. Buna bağlı olarak ons altın ve ons gümüşte kapanış rakamları şu anki rakamları ki iki bin on üç yılı dışında tüm yıllarda ons altın fiyatlarında kapanışa doğru, yıl sonuna doğru yükseliş rakamları gelmiş. Yeni bir yükseliş rakamı bekliyoruz. Çünkü Fed'in parasal sıkılaşması elbet bir yerde duracak.
Jerome Powell'ın söylemiş olduğu tek bir söz ile sert yukarı hareketler, ons gümüşün yukarı gitmesi, ons altının yukarı gitmesi içeride gram T L tarafında, fakat orada biz temkinli konuştuk. bin altı yüz elli dört rakamı kırılmadı ama kırılabilir dedik. Çünkü bunlar söylemlerle piyasayı domine ediyor arkadaşlar. Anlık panik, anlık hareket, anlık söylenen küçük güzel bir söze kanmayın. Bunlar şeytandır. Dolayısıyla sakin bir şekilde piyasayı bekleyeceğiz, piyasayı takip edeceğiz. Öngörülerimiz, düşüncelerimiz pozitif yönde yıl sonuna doğru. Gram altın, gram gümüşte zaten yıl sonu dolar T L'de kuvvetli yükselişler ki yıl sonuna doğru. Yani zaten yılın kapanmasında şu anda Eylül ayını saymazsak Ekim, Kasım, Aralık üç aylık dönemde yirmi dört saatlik hareketlerin bile Türkiye Cumhuriyeti'nde çok anlam ifade ettiği seçim dönemine girmiş olduğumuz şu dönemde parasal genişlemenin her halükarda yaşanacağı, içeride yaşanan stagflasyonun en azından resesyona dönüştürülerek bir seçime girmesiyle e, yani bunun çalışmaları var. Benim gördüğüm bu. Parasal genişlemeye bağlı olarak kurda sert ani yükselişler, yani kur baskılanmaya çalışılıyor olsa da dolar endeksinin yüz on üçlerde yüz on iki ve üstünde kaldığı düzeyler dolar T L'de aşağı yönlü hareket değil, sert yukarı yönlü hareketler gelecek. Günlük üç beş kuruşluk hareketler söylemiş olduğumuz gibi on on beş bandına geldi, bu hareketlerde yirmi yirmi beş bandına gelecek. Dolayısıyla hem Euro'da hem de dolar T L'de kuvvetli hareketler. Euro tarafına geldiğimizde ne gördük arkadaşlar? on sekiz rakamının hemen altında bir kapanış, bu sizi aldatmasın. Çok kısa süre içerisinde Euro'da on dokuz rakamını göreceğiz. Bu işlem bile değil. Yıl sonu Euro ve dolar minimumla aynı seviyelerde kapatacak. Orada da beklediğim rakam Euro'da yıl sonu yirmi yedidir arkadaşlar. Akabinde Euro dolar paritesinin minimum bir ve üstünde kaldığı her halükarda ons altın ve ons gümüşte şu anki seviyenin bir miktar üstünde kapanışlar ve gram T L tarafında da astronomik rakamlar. Bunlar benim kendi düşüncelerim. Lütfen piyasanın haber akışlarına fazla kendinizi kaptırmayın. Sonuçta piyasayı domine etmek için ağızlarından çıkan bir söz yeterli geliyor. Dolayısıyla sakin bir şekilde kademeli alım yaparak, düşükten toplayarak sabırla bekleyen insanların kazandığı bir dönemdeyiz kıymetli arkadaşlarım. Gene söylüyorum, dün atmış olduğumuz videolar bölük pörçük oldu. Bu benimle alakalı bir durum değildi. Teknik bir aksaklık oldu. Tekrardan özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.